Herkese merhabalar. Bugün Pinoo ile yaptığım yangın alarmını inceleyeceğiz. Projemizde bir adet Pinoo, bir adet ısı ve nem sensörümüz ve bir adet buzzer'ımız bulunmakta. Şöyle gördüğünüz gibi önümüzde bir tane ev var. Evin tam şurasında da ısı ve nem sensörümüz var. Şimdi ısı ve nem sensörümüzü ısıtalım ilk önce. Evet arkadaşlar, sensörümüz ötmeye başladı. Bu sensördeki sıcaklık 45'in altına düşene kadar buzzer'ımız ötmeye devam edecek. Ben buzzer ötmeyi bırakınca geliyorum.
5 minutes later.
Evet arkadaşlar, buzzer'ımız sustu. Bugünkü projemiz de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.